Ha, şöyle dolduralım sütleri. Oo. Çocuklar, sütleriniz hazır. Hadi gelin için. Neredesiniz Fırtına, Venom, Gece, Beyaz Ölüm, Scooby Junior ve Paşa. Hadi çocuklar. Ulan amma güzel evin oldu ha. Yemin ediyorum acayip şanslısın Paşa. Benim böyle evim olsa var ya 7/24 içinde çıkmam oğlum. Acayip. Ne oldu lan Venom? Ne olacak oğlum? Lady teyze bağırıyor. Allah, süt vaktiymiş beyler. Hadi gidelim, hadi yürüyün. İyi, süt vakti mi? Oğlum ne var bu kadar koşacak? Altı üstü süt lan. Öyle deme oğlum, koş. Süt çok güzel bir şey. Allah Allah, nereye gidiyor bunlar böyle koştur koştur ya? Alt üstü süt oğlum ya. Ne yapacaksınız sütü? Çocuk musunuz lan siz? Allah Allah, ne kadar keriz hayvanlar ya. Ulan şuna bak, koşuyor hepsi. Çocuklar altı üstü süt, gözünüzü seveyim, niye bu kadar heyecanlandınız? Ne demek niye bu kadar heyecanlandınız oğlum? Acayip heyecanlandık çünkü süt içmek istiyoruz. Geldik Lady teyze. Aferin çocuklar. Lafımı hiç ikiletmiyorsunuz ha. Çok güzel yavrularsınız siz. Gelin bakayım. Lady teyzeniz size süt koydu. Bunlardan içeceksiniz ki büyük adamlar olacaksınız. Anladınız mı? Gece nerede? Buradayım Lady teyze. Tuvalete kadar gitmiştim. Allah, süt mü? Çok iyi. Hemen içmek istiyorum Lady teyze. Ya Fırtına niye uzakta duruyorsun? Gelsene. Ya kızım ne geleceğim, Allah Allah. Ben bir kere süt içmem, tamam mı? Süt çocuklara göre bir şey. Ben bir pitbull olarak sütü reddediyorum. Ya saçma sapan konuşma. Sütü reddediyorum ne demek ya? Büyümek istiyorsan süt içmen lazım. Süt. Allah, ben de süt içmek istiyorum, çekilin. Lady teyze süt. Ben de süt istiyorum Gece abla. Ben de istiyorum. Teşekkürler Lady teyze. Oo, paşa bile yerine geçiyor. Şşş, Fırtına gelsen oğlum, süt kalmayacak. Lady teyze sağ ol ya, sağ ol. Fırtına gel. Ya Venom oğlum ne sütü ya. Hadi bunların hepsi bebek. Bunlardan beklerdim de senden hiç beklemezdim Venom. Ciddi ciddi süt mü içiyorsun lan lıkır lıkır? Allah Allah, şunu yaptığı işe bak ya. İçiyorum oğlum tabii ki de. Bunu içersem çok daha büyük olacağım. Ya git oğlum işine, Allah Allah, şuna bak. Hayvan gibi içiyor resmen. Çocuk musun lan sen? Alayınız bebeksiniz ha. Alayınız bebek. Şuna bak, bir sürü süt kutuları açılmış, doldurulmuş falan.
Ya var ya Vay amca, ben hiç içmem süt, tamam mı? Çünkü benim ihtiyacım yok. Onlar çocuk. Sus lan! Ne demek süt içmem? Fırtına, geç yerine sütünü iç oğlum. Allah Allah, büyümek istemiyor musun lan? İyi, istiyorum ama bunun sütle ne alakası var amcacığım? Allah Allah, benim genetiklerim sağlam. Baksana Terminator amcama, aslan gibi, ay gibi. Honiyam oğlum. Sen sütünü yine de iç, tamam mı? Bana bakma. Ben zamanında çok biftek yediğimden böyle büyüdüm. Sen biftek diyemiyorsun bu kadar. O yüzden geç sütünü iç. Ben bayağı küçük gezdim bak. Az çekmedim yani. Sen geç sütünü iç ki büyü. Fırtına, amcaların haklı. Büyümek istiyorsan sütünü içmen lazım. Bak ben Scooby olarak bu kadar büyümemi süte borçluyum.
Amcalarım ve Scooby haklı. Hadi bakalım küçüklük. Arenalar Fatih'i olmak istiyorsan günün birinde süt içmen lazım.
Ya bari sen yapma beyaz ölüm amcacığım, Allah Allah. Ne gerek var yani? Süt dediğin şey çocuklar içindir, bebekler içindir. Ben artık yetişkin bir pitbullum. Ben sizlerle birlikte biftek yemek istiyorum. Oniyam anlamıyor ulan enik, anlamıyor abiciğim. Nasıl anlatacağız? Oğlum bak, bizim bir sürü çocuğumuz oldu bak. Biz bu konuda tecrübeliyiz, bize güven lan. Bir sürü çocuk yaptık. Senin gibi kaç tane yetiştirdim ben. Süt şart. Allah Allah, bence değil. Ya Fırtına, geç şuraya sütünü iç, benim canımı sıkma. Allah Allah. Annem Ponza bana kızar sonra. Sütünü falan içirmedin diye. Geç iç. Hiç de bile Lady teyze. Kimse sana kızamaz, tamam mı? Sonuçta sen yetişkinsin. Ben de bir yetişkinim. Ve ben süt içmek istemiyorum. Ben gidiyorum, tamam mı? Allah Allah. Bunlar bebek gibi süt içsin dursun. Ben gidip birazcık paşanın evinde oynayacağım. Lamborghini evinde. Fırtına! Fırtına nereye gidiyorsun? Ben sana izin verdim mi ha? Nereye gidiyorsun? Aa gitti. Ne yaramaz bir yavru ya. Terminatör gördün mü hayatım? Yani suç artık benden çıktı. Hayvan resmen içmek istemiyor. Pekala çocuklar. İçin sütünüzü, iç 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 iç. Aferin, bitirdiniz bak. Tabağınız bomboş. Venom tamam oğlum, dibini yalamana gerek yok. Ben en büyük olacağım teyze. İçinde bir damla bile bırakmayacağım. Aferin sana. Hep böyle istekli ol, tamam mı? Tamam teyze. Ya Terminatör, bu çocuk sana özeniyor. Sana benziyor ya. Senin gibi olmak istiyor. Senin gibi davranmak istiyor. Acaba sen bir konuşsan mı? Uyarsan mı yani süt içmesi konusunda? Ya bırak Lady, Allah Allah, görmüyor musun? Dinlemiyor ki beni. Bana özendiği falan yok. O kendi kendine takılıyor böyle. Babası da gelmedi ki bir balayından anasını satayım. Ne balayıymış ya. Ayı olsa bu kadar bal avlamaz yani. Boş ver Lady, boş ver. Kendi bileceği iş. Biz ne yapalım? Bizim çocuğumuz değil. Ya ama Terminatör, biz onun iyiliğini istiyoruz. Evet ama belli ki o istemiyor Lady. Boş ver. Kendisi bilir. Madem istemiyor, onun sütünü ben içerim. Ne? Evet abicim, ben içerim. Madem boşta süt var.
Özür dilerim Lady. Ya yüzüme giyirmez misin Terminator ya? Pardon hayatım, Allah Allah, ne yapayım, içimden çıktı. Abicim ben sütü severim ya. Belli oluyor. Dana gibisin zaten. Lakin fırtına için aynısını söyleyemeyeceğim. Umarım ileride başını taşlara vurmaz. Vuracak gibi duruyor abicim. Videonun kapağı başlığı belli. O yüzden vuracak gibi. Variyam. Giriş yapak mı lan? He? Nasıl olsa birazcık fail olduk gibi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bırakmıştık. Ve arkadaşlar Pitbull'un hayatında hurda Lamborghini'yi süper bir köpek evine çevirmiştik. Şayet bir önceki o süper bölümü kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeden izleyerek oradan bir önceki bölümü öğrenin. Arkadaşlar bugünse Pitbull'un hayatında bizi yine manyak bir bölüm bekliyor. Çünkü bugün fırtınanın başına çok talihsiz olaylar gelecek ve gördüğünüz gibi zaman yavaş yavaş ilerliyor. Biraz yavaş ilerliyor. Az daha hızlı mı ilerlese? Ha, şimdi oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi zaman ilerliyor ve arkadaşlar fırtına ne amcasını ne teyzesini ne de diğer köpekleri dinliyor. Sütünü içmiyor ve bugün bunu yapmadığı için başına neler geleceğini hep birlikte göreceğiz. Evet, yavaş yavaş yazımız geliyor. Gördüğünüz gibi aradan bir ay geçiyor. Bakalım bir ay sonra bizi neler bekliyor? Hadi izleyip görelim. Çocuklar! Yağmur yağıyor, hadi gelin. Barınaktayız. Burası hem güvenli hem de sütlerinizi hazırladım. Bak yağmur girecek sütlerinizin içerisine. Hadi. Lady teyzem bağırıyor. Sanırım biftek vakti. Dün gece var ya paso oyunu oynadım ha. Bizim çocuklar uyuyordu. Allah'ın kerizleri. Ben çıktım top oynadım gece gece. Birazcık geç uyandım ya. <laughs> Ama olsun canım, ne olacak. Gideyim de kahvaltımı yapayım. Biftek yiyeyim erkek adamlar gibi. Geldim Lady teyze, geldim. Merak etme, evin erkeği geliyor. Lady teyzem. Ne yaptınız, biftek mi pişirdiniz ha? Fena yağmur yağıyor. Lady teyze, biftekler nerede? Ben biftek yemeye geldim de. Ne bifteği fırtına? Saat akşam oldu. Artık yemek değil, süt içme vakti. Sütünüzü içip yatıracağım sizi. Ne süt içmesi Lady teyze? Allah Allah. Ben süt falan içmem şimdi. Benim içeceğim tek süt aslan sütüdür. Yani biftek suyudur Terminator amca. Abicim bu şeref sana aittir lütfen. Peki Terminator. Sus lan! Sen niye sütünü içmiyorsun ha? Bak sütünü içmiyorsun diye Lady teyzen sana süt bile koymuyor. Fırtına. Oğlum bu gidişle büyüyemeyeceksin bak, fındık kadar kalacaksın. Allah Allah, ne alakası var Mike amcacığım? Büyüyeceğim merak etme ben. Hem büyüyorum baksana. Eskisinden bile büyüğüm bence yani. Bu işin sütle falan alakası yok. Biftek yok mu? Ben daha yeni uyandım. Ulan cücük kadar kaldın, ne büyümesi? Küçücüksün.
Aha, kardeşlerim ve arkadaşların geliyor. Gelin çocuklar gel. Sütünüzü için. Şunlara bak. Bak da gör. Fırtına. Yanındakine bir bak. Venom. İyi bakayım Mike amca. Venom. <laughs> Ne yapıyor lan küçük? Lan. Venom. Sana ne oldu? Ne olacak oğlum? Yaralarım iyileşti. Nasıl? Güzel olmuş değil mi? Düzelmişim yine tekrardan. Dur ben bir sütümü içeyim. Lan onu demiyorum oğlum. Yaralarını demiyorum. Sana ne oldu? Sen kocaman olmuşsun Venom. Allah Allah. Ben mi fark etmedim lan bu zamana kadar? Venom sen kocaman olmuşsun lan. Evet. Büyüdüm oğlum. Allah Allah. Sütümü içiyorum düzenli. Uyuyorum. Yani egzersizlerimi de gün ışığında yapıyorum. Uykum düzenli. O yüzden büyüdüm. Ama ben niye büyümedim? Ben büyümemişim. Allah Allah. Scooby. Sen de büyümüşsün. Gece. Fırtına. Benim küçük kardeşim. Ya ne küçüğü ya? Biz aynı doğduk tamam mı? Hatta ben senden önce çıktım. Önce. Değil mi Lady teyze? Evet sen önce çıktın. Gel gece iç sütünü. Geldim Lady teyze, içeyim. Sen önce çıkmış olabilirsin ama ben daha önceden büyüdüm. Ufaklık izle süt nasıl içilirmiş. Çok lezzetli. Aynen gece. Acayip lezzetli. Nasıl lan? Nasıl? En küçük ben mi kaldım? Nasıl olabilir böyle bir şey? Fırtına. Bir aydır sana hav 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 havlamaktan dilimizde tüy bitti. Lan ben sana demedim mi? Gece yarısı oyunları oynama. Sütünü iç. Düzenli uyu. Uykunu iyi al. Yapıyordum Terminatör amca. Vallahi yapıyordum. Sus lan! Nereye yapıyordun? Yaptığın falan yoktu. Şuna bak. Kardeşlerin kocaman oldu. Arkadaşların eşek kadar oldu. Sen küçücük kaldın. Fırtına, ben sana ne dedim? Ha? Ne dedim? Ne dedik Mike amca? Sen dedin Terminatör amcana benziyorsun. Amcası kılıklı. Seni hiç sevmem. Amcanı da sevmezdim dedin. Lan onu demiyorum. Onun harici. Ben sana ne dedim? Uykunu iyi al. Düzgün beslen. Sütünü iç demedim mi? Dedin de bu kadar fark eder mi ya? Oh! Bitirdik Lady teyze. Gidip uyuyabilir miyiz? Tabii ki de çocuklar. Gidin uyuyun. Yalnız iyice sıkı sıkı içeri girin tamam mı? Yağmur yağıyor. Hasta olmayın. Tamamdır Lady teyze. Hadi gidelim arkadaşlar. Yürüyün. Hemen uyumamız lazım. Venom beni de bekleyinsene. Gel oğlum gel. Hızlı gelmen lazım. Sona kalan yuvasız kalır. İyi ama en sona ben kaldım. Küçücük bacaklarımla nasıl koşacağım? Görüşürüz Terminatör amca.
Ya oğlum ya. Ben niye küçük kaldım? Ben niye büyümedim lan? Of ya burada yağıyor ya. Ya burada yağıyor. Venom. Yer vardır inşallah, yer vardır. Kocaman ayaklarıyla nasıl koştular hemen? Yer kalmamış burada. Gel oğlum gel. Var, araya sıkış. Araya mı sıkış? Küçücük yer lan orası. Oraya girersem daralırım ben. Ya saçmalama fırtına. Küçücüksün zaten, gel sığarsın. İşte bile tamam mı? Ben küçük değilim gece. Küçük değilim. Ha, bakayım diğer tarafta yer var mı? Ben küçük değilim tamam mı? Yer yok burada da. Şuna bak ya. Beyaz melek bile anca sıkışmış. Oğlum ya ne yapacağım ya, ne yapacağım? Biz uyuyacağız fırtına. Geliyorsan şimdi gel, yoksa bir daha giremezsin. Of ya of. Oğlum ben niye küçük kaldım ya? Niye? Ya Venom biraz geri çekilsene. Sığamıyorum ya. Ya küçücüksün fırtına. Allah Allah, otur bir. Huzursuzluk çıkartma. Ya sığamıyorum Allah Allah, şuna bak. Küçücük yer var. Çekilsene ya, bacağından geçemiyorum. Sessiz olsana fırtına ya. Uyumaya çalışıyoruz zaten, yağmur var. Ya sığamadım ki. Sığamadım. Of ya. <laughs> Sığamadım ya. Küçük olduğum için beni en köşe yerlere veriyorlar. Beni adam yerine bile koymuyorlar. Of fırtına, git başımızdan. Uyuyacağız biz. Daha çok büyümek için. Daha çok büyümek mi? Lan daha nereye büyüyeceksiniz ya? Kocaman oldunuz. Of ya, mecburen topların içinde yatacağım. Allah'ım inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Küçük olduğum için resmen dışlanıyorum. Şu yattığım yere bak ya. Küçücük yere bile sığdım. Oğlum ben niye bu kadar küçük kaldım lan? Niye bu kadar küçük kaldım? Ya, sabah olmuş ya. Ay, her yerim tutulmuş. Kutunun içinde yağmurda uyumaktan. Çok kötü oldum ya, çok kötü. İneyim şuradan. Ne oluyor lan? O ses ne? Yemek mi veriliyor? Hemen gidip yiyeceğim, hemen gidip yiyeceğim. Büyürüm belki, hemen büyürüm. Ne oluyor lan? Ne oluyor burada? Hey! Nedir burada problem? Tyson amca ne oluyor? Oo, uykucu bugün erken uyanmış. Hayırdır, uyku mu tutmadı? Tamam çocuklar, tamam, sakin olun, sakin olun. Şimdi şöyle yapacağız. Herkes sıraya geçecek ve teker teker arabayı süreceksiniz. Artık büyüdüğünüze göre bence bu tecrübeyi edinme vaktiniz geldi. Ne? Ne? Araba mı süreceğiz? Evet, araba süreceksiniz. Artık büyüdüğünüze göre deneme vakti değil mi? Gel bakalım gece. Önden bayanlar. Geç kızım bakayım içeriye. Ay inanamıyorum. Sonunda araba sürüyor. Bir dakika gece, bir dakika. Önce ben sürmeliyim. Tyson amca, Önce ben süreceğim. Ya ne yapıyorsun Fırtına ya? Sıraya geçsene. Önce ben dedim ya. Bana ne? Önce ben. Tyson amca, önce ben süreceğim. Allah Allah. Rahatsız mısın oğlum sen? Kardeşlerin sıraya geçmişken niye geçmiyorsun sıraya? Tövbe estağfurullah. İyi. Gel bakalım. Geç koltuğa. Sağ ol Tyson amca. Gördünüz mü? Önce ben biliyorum. Neden? Çünkü ben en kaliteli pitbullum. Allah! Araba süreceğim ha. Geçtim Tyson amca. Şimdi ne yapmam lazım? Ne yapman lazım? Önce düzgün oturmalısın. Öyle araba süremezsin oğlum. Aşağı ineceksin. Arka patilerine bir yandan gaz, fren, debriyaj yaparken ön patilerinde direksiyonu tutacaksın. Böyle mi Tyson amca? He? O ne lan? Oğlum senin ön patilerin direksiyona erişmiyor ki. Şşş, Fırtına senin bakayım. Sen süremezsin, senin boyun küçük. Niye? Nasıl süremem ya? Ne demek boyum küçük? Tyson amca sürerim. Süremezsin oğlum, nasıl süreceksin? Küçücüksün. Çık oradan. Ama Tyson amca. Sürerim ya. Lan daha ön patilerin direksiyona erişmiyor. Nasıl süreceksin? Gece kızım sen bin bakayım bir. Tamam Tyson amca. Çekil Fırtına, çekil. Nasıl Tyson amca? Oldu mu? Ha işte böyle. Aferin sana Gece. Aferin. Gördün mü Fırtına? Böyle olman lazım işte. Çocuklar sonra da siz binersiniz. Teker teker hepinize bindireceğim. Nasıl ya? Şaka mı bu? Ama Tyson amca bir süremeyecek miyim? Sen artık büyüyünce. Hadi Gece gidelim kızım. Tamam Tyson amca. Hadi bakalım. Amcalarım görüyor musunuz? Araba sürüyorum. Whee! Çok iyi. Sirenleri de çalıştırdım Tyson amca. Ne? Nasıl lan? Gece bile araba sürüyor. Bir süremeyeceğim mi? Ama bu haksızlık ya. Haksızlık değil oğlum. Sen zamanında bizim gibi süt içmedin. Uykunu düzenli almadın. Sonra da büyüyemedin Fırtına. Hiç boşuna ağlama. Ya bana ne ya? Nereden bilebilirdim ben böyle olacağını? Nereden bilebilirdim? Ehe ehe. Hepimiz dedik resmen. Ben sana ne dedim? Sus lan! Sütünü iç demedim mi? Dedin. Evet. Ben su içmedim. Lakin böyle kalacağımı nereden bilebilirdim ya? Suç benim değil ki. Ben de büyümek istiyorum ya. Ne olur benim de büyümemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik ve ben araba süremedim ya. Evde de kalamıyorum. Küçüğüm diye beni eziyorlar. Ne olur benim de büyümemi, Fırtınanın da kocaman olmasını istiyorsanız şu videoya güzel bir beğeni atın. Şayet çok beğeni gelirse kocaman olacağım. Ben de kocaman olacağım var ya. Hepsinden büyük olacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün süt içmenin ve düzenli uyumanın Ne kadar önemli olduğunu Fırtına sayesinde gördük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aradan bir ay geçti ve Fırtına diğer yavrulara göre küçük kaldı. Çünkü onların aksine yapmadığı birçok şey vardı ve gördüğünüz gibi maalesef ki büyüyemediği için çok büyük üzülüyor. Resmen ailedeki herkes onu dışlıyor. Arkadaşlar Fırtına'ya üzüldüyseniz ve onun büyümesini istiyorsanız yapmanız gereken tek bir şey var. Aşağıdan videoyu beğenmek. Şayet bunu yaparsanız Fırtına büyüyecekmiş. Nasıl büyüyecek vallahi ben de bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Şayet Fırtına'nın büyümesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ve sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar altında Lamborghini var. Tamam. Bu yarış bizde. İzleyin baba, izleyin. Messi babanıza güvenin. Ronaldo, anahtar nasıl alınır adlı çalışmayı izleyeceğiz şimdi. Dostum, biz bu yarış işlerini nereden baksan 2017-2018'den beri yapıyoruz. Ve sen 6-7 yıldır zaten bu anahtar alma işlerini izliyorsun. Bizzat benim elimden. <laughs> Gel bakalım. Lamborghini'sine güveniyor arkadaşlar. Bırakın gitsin küçük Lamborghini'si. Bana rakip olabileceğini düşünüyor. Şuna bakın şuna. Çok komik değil mi? Bırakayım biraz geçsin, bakın bakın. Bak bırakayım. Geç Masi geç, buyur dostum geç. Gel bakayım gel. Yetişebiliyor musun görelim. Arkadaşlar Masi ile alay etmemi ister misiniz? İzleyin şimdi, izleyin. Masi dostum arabam bozuldu. Av av, olamaz Masi. Olamaz, arabam bozuldu. Masi arabam bozuldu dostum. <laughs> Görüşürüz. Oh my god. Ve yarışın galibi Cristiano Ronaldo. Tam durdu lan. Arkadaşlar şu duruşa bakar mısınız? Milimlik duruş yaptı Masi.